Şifalı Nebatlar. Ali Gürbüz. Acıyemiş. Ormanlarda ve çalılıklarda yetişir. Boyu 15 ila 30 santimetre arasında değişir. Mayıs ve Haziran aylarında çiçek açar. 4 adet büyükçe koyu yeşil renkli yaprağı vardır. Bu 4 yaprağın arasında neşvünema bulan tek meyvecik kiraz büyüklüğündedir. Çocuklar için büyük tehlike arz eder. Zira çocuklar bu mavi kara meyveyi yaban mersini ile karıştırabilirler. Acıyemiş, paridin adlı iki aktif madde ihtiva eder. Bu maddelerin uyuşturucu hususiyeti vardır. Ayrıca kusma, sancı ve baş ağrısına da sebebiyet verirler. Bu meyveyi yiyen tavuk ölür. Acı yemişten baş ağrısı, diş ve göz ağrılarına karşı ilaçlar yapılır. İlaç sanayinde kullanılır. Dikkat! Acı yemiş zehirlidir. Kat'i surette ilaç yapmaya teşebbüs etmeyiniz. Acı yemişten ancak bir eczacı tarafından veya bir doktor nezaretinde ilaç yapılabilir. Not: Halk arasında bilhassa dağlık bölgelerde acı yemiş ezilerek yara ve berelerin üzerine konulduğunda iyileştirildiği kanaati hakimdir. Bu fikir tamamen yanlıştır. Ölümlere sebebiyet verebilir.